Hepinize merhaba arkadaşlarım. Evet merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Nora ile beraber 70 gönderme geldiği için devamlı çekiyoruz. Merhaba. Evet. Bu arada sesim birazcık kötü çünkü daha yeni kalktım. <clears throat> Yazalım. Herkes hazır mı? Yazalım. 3, 2, 1 yazacağım. Evet. 3, 2, 1 başla. Ben böyle güzel bir şey yapacağım. Bakalım. Bu sefer sürpriz olsun hadi. Söylüyorum. Söylüyorum. Bir Uğur Böceği konser yapacağım. <clears throat> Bakalım. Kırmızı bir şeyler arıyorum böyle. Ama bu kırmızı değil ki. Heh, bu olur işte. Olmaz. Heh, bu alt olur. Ben camın arkasına bir şey takmayayım. <clears throat> Bu arada Ayla'yla bir dahaki haftaya çekeceğim. O önceki videomda yanlış anlaşılmış. Çok tatlı olmuş. Ayla'yla bir dahaki hafta onlar istiyorsa onu çekeceğiz. Bir dahaki hafta ben birkaç gün boşum. Onu yorumlarda yazacağım sana. 3 gün falan boşum. Ondan sonra okul başlayınca sizinle çekebileceğim maalesef. Çünkü öyle. Gerçekten çünkü bayağı bir meşgulüm. Ve başlıyoruz bu arada. Dur ya, ilk önce ne yapacağımı belirleyeyim, sonra yollaşacağım. Takarım. Şimdi böyle birazcık deniz kızı gibi bir şey yapayım. Ama saçı nedense böyle. Hiç bilemiyorum.
Şöyle bunu giyelim. Altına bunu giyelim. Güzel. Böyle denize giden yaz kıyafeti gibi bir şey yapacağım. Evet. Evet. Bekliyoruz Nora'yı. Çok tatlı. Bu arada sesim kötü olduğu için affedersiniz. Herkes hazır mı? 3, 2, 1 başla. Altın kız olacağım bu sefer. Bakıyoruz. Bu olabilir aslında ama bilemedim. Çünkü çok şey. Yani şu anda zaten yaz mevsimi. Yani yaz mevsimi değil de şu an zaten yaz güncellemesi var. Güncellemede olan şey giymek birazcık tuhaf. Evet. Bu arada sesim birazcık bitkin. Çünkü daha yeni kalktım. Hasta falan değilim, yanlış anlamayın. Evet. Bu da çantası olsun. Evet, bekliyoruz. Nora. Aa, geldi. Aa, çok güzel. <clears throat> Yaşasın. Herkes hazır mı? 3, 2, 1. Çünkü ben evet demeye üşendiğim için 3, 2, 1 diyorum. Ne seçelim? Bu sefer böyle birazcık kurt adam gibi böyle korkunç bir şey olsun. Kurt adam gibi değil ama. Yani kurt adam gibi olmasın da böyle birazcık siyahı böyle. Önceki videomda da siyah yapmıştım ama bu birazcık değişik olsun böyle. <clears throat> Böyle olsun. Böyle birazcık hem yaz kombini hem böyle değişik güzel. Anlamıyorum ben bu kombini ama güzel bence. Bu olsun. Şey olarak da bu olsun. Bekliyoruz. <clears throat> Çok tatlı. Çok güzel. Ay ne diyeceğimi bilemiyorum. Ha, söyleme affedersin. Hayır mı? Niye? Hı? Heh, tamam o diyecekmiş herkes o zaman ya. <clears throat> 3, 2, 1 başla. Şimdi ne yapalım? Böyle mi olsa? Bu mu olsa? Bu sefer böyle gene güzel bir kombin yapacağım ama ne kombin yapacağımı ne kombin yapacağım yine bilmiyorum. Ariel kombin yapayım ya. Ama Ariel saçı böyle değil ama olsun. Eskiden ben kanal bile açmamışken daha Ariel kombini yapıyordum. Ha bu arada Ariel'e hiç benzemedi ama olsun. Artık yapacak bir şey yok. Böyle olsun. Bu daha şık bir böyle değişik bir kombin olsun. Gerçi bütün kombinlerim böyle benim ama. Bu birazcık kötü olacak gibi sanki bu kombinim ya. Öyle sanki.
Böyle kısa bir ayakkabı arıyorum. Bu kısa değil ama olsun. Uyuyor sonuçta. Bu da kırmızı siyah olsun nedense. Kırmızı siyah kombin olsun. Böyle. Bekliyoruz. Oo, bayağı güzel olmuş burada cidden. Etmek şehrim benim uyum kadar da. <clears throat> Ay durun, ilk önce dans edelim. Etmek şehrim benim bu uyum kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.